Merhabalar arkadaşlar, ben şimdi odama geldim, Trabzon'dayım. Yanımda Ayşe Bali var.
Herhalde.
<laughs> Ablan star.
Bebeğim.
<laughs> Karı baba manyak. Alıkma. Hadi bay.
Armutun dalı kara, dökülür ara ara. Yok bir paralı dayım, sülalemiz fukar. Armutu budakladım, dallarını sakladım. Altına seçtim sarılarını, attım peştemalin. Armutu budakladım, dallarını sakladım. Anasının yanına kızını.
Armudun dalı kara, dökülür ara ara. Yok bir paralı dayım, sülalemiz fukara. Armut budakla. Heh, birisi söylemiş sonunda bu kalemun diye. 2 saattir onu düşünüyorum. Teşekkürler. Ben yatıyorum, çok enerjik uyuyorum ve çok mutluyum. Yatağım çok rahat. Ayrıca Trabzon'dayım. Yarın burayı baba gezeceğim. Hadi bay.
Dağların yamacına ay vurayım vurayım. Sarılayım beline, gel gel Sibel'im. Sensiz aklım duruyor, sarılayım beline.
Yağmur çamur demeden düşe kalkı çıkıyorum, bakın halime. Ne manaysa alık. Ay nerede ayol burası?
Az kaldı az.
Aa, demez mi? 20 dakikadır tepinerek yürüyorum. At gibi, katır gibi. Kerimcan Durmaz'la A'dan Yumuşak G'ye Trabzon'u geziyorum programına devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda bir grup insan horon tepiyor.
Hoşça.